Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlayanlar Clash Tuber kanalı kapandı mı? Onu söylemiştim. Bugün atacağımız videoda Clash tuber kanalı neden kapandığı açıklandı birkaç kişi tarafından. Clash tuber hala kendi bir açıklama yapmadı. Arkadaşlar, kanalın Supercell'den 3 tane telif yediği öğrenildi. O yüzden birden kapandığı ortaya çıktı. Clash tuber hala açıklama yapmadı. Herkes can kulağıyla onun açıklama yapmasını bekliyor ama hala bir açıklama yapmadı. Kanal kapanalı tam birinci gün şu an. 1,5 gün falan oldu. Clash Tuber'den bir ses yok. Onun açıklama yaparsa herkesin içi rahat edecek. Arkadaşlar, Supercell'den telif yediği için olmuş bunların hepsi. <clears throat> Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar, yardımcı olduysam kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kanalımız yeni bir kanal. Desteğe ihtiyacı var. Herkes. Ben buradan kaçar. Bay bay.